Filistin'de maalesef iki yıldan bu yana soykırım suçu işleniyor. Buradan soykırım suçlularını lanetliyoruz. Şehit olan Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Soykırımcılar mutlaka gün gelecek cezalarını çekeceklerdir. Bugün uluslararası mahkemeler, uluslararası kuruluşlar etkisiz kılınıyor ama bir gün gelecek uluslararası mahkemelerin önünde de insanlık önünde hesap verecekler. İlahi adaletten hiçbir zaman kaçamayacaklar. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya, Filistin davasını desteklemeye devam edeceğiz.